İnsan kaynakları alanında ilerlemek isteyenlere öneriniz var mı?
Hı hı. Tabii ki bir kere önce ne istediklerini bilmeliler. Yani gerçekten insan kaynaklarını istiyorlar mı? Hedef çok önemli. Kişinin kendini tanıması çok önemli. Kendi özellikleriyle, kendi kişisel yetkinlikleriyle, becerileriyle gerçekten insan kaynaklarına uygun bir yetkinlik sahibi olduklarını düşünüyorlarsa tabii ki. Ama istemek çok önemli dediğim gibi. Burada iyi bir insan kaynakçı olabilmek için de az önce de bahsettiğim ve benim de neden tercih ettiğim sorusuna verdiğim cevaplar arasında aslında gene bunlar yatıyor. İyi bir insan analizi olması gerekiyor. Kişinin analiz yeteneği olması gerekiyor. Gene empati ön planda tabii ki. Bütün bunları düşündüğünüzde sosyal zekası kuvvetli olacak, organizasyon becerisi de çok iyi olacak bu kişinin. Ve çeşitliliği seviyor olması gerekiyor. Çünkü işiniz insan, odağında insan var. Şimdi endüstri mühendisliği açısından da gene baktığımızda aslında siz de orada verimlilik çalışması yapıyorsunuz. Yani insan kaynağına yatırımınızın geri dönüşünü hesaplıyorsunuz. Onları oluşturuyorsunuz. Verimliliklerini arttırmaya, motivasyonlarını arttırmaya, aidiyetlerini yükseltmeye çalışıyorsunuz. Bunların her biri aslında hem analitik yönüyle bir endüstri mühendisliği işi, hem sosyal zekasıyla gene bir endüstri mühendisliği işi olmuş oluyor. Ama önce kendilerini çok iyi tanımaları, bilmeleri gerekiyor ki ne istediklerini ortaya koyabilsinler arkadaşlarımız. Tabii ki seve seve endüstri mühendisliği insan kaynaklarında görmeyi çok isterim. Tercihleri bu olursa, gene bununla ilgili de sorular olursa bana her zaman seve seve ulaşabilirler. Destek olurum kendilerine.